Selamlar millet, ben Tepki. İki ayrı şapka taşıyorum aslında. Bir yandan müzisyenim ve sahnedeyim. Aynı zamanda kameranın önündeyim. Diğer tarafta da görsel işlerle iletişim kısmında uğraşıyorum. Yani yönetmenlik yapıyorum, post prodüksiyonla uğraşıyorum. Orada da bilgisayarın arkasındaki adamım. İki tarafta da estetik çok önemli. Son dönem takmaya başladım buna. Yani işte yeni bir albüm yapıyoruz ve bu albümle beraber artık farklı bir noktaya geçmek istedim. Ve şu anda işte bu bilgisayarın başında olan ve aynı zamanda kameranın önünde olan adam hayatında bir şeyleri değiştirmeye başladı. Yıllardır müzik yapıyorum. Özellikle kemik kitlemiz ne geleceğini tahmin edebiliyor. Onları şaşırtmak istedim abi. Ben de beklemediğim bir tepki göreceğim. Yani altı yedi saat sonra uyanacağım, ne göreceğimi bilmiyorum yani. Aslında ekim kararında kimse bir reaksiyon veremedi çünkü kimsenin haberi yok. Genelde ben böyle şeyleri önce yaparım, sonra insanlarla paylaşırım. O yüzden muhtemelen reaksiyonlarını sizinle birlikte öğreneceğim. Yani sürprizleri seviyorum. Bence her değişim küçük ya da büyük bir şeyleri tetikler ve etkiler. Kelebek etkisi gibi. Bu anlamda tabii ki bir şeyleri ne kadar değiştirir bilmiyorum ama tabii ki görünüşümün değişeceği birçok şeyi etkileyecektir. Muhtemelen bu süreç özellikle müzik hayatımda bayağı değişiklik yaratacaktır. Kendimi daha iyi hissedeceğim. Bu dinleyene de yansıyacaktır diye düşünüyorum. Estecenter'da aslında çok enteresan bir hikayemiz var. Çünkü grafiker olarak çalıştığım yıllarda Estecenter'ın birçok reklam filminin motion grafik bölümlerini ben yaptım. Yani eski çalıştığım şirket Estecenter'ın bütün işlerini yapan şirketti. Yıllar önce Estecenter'ın grafiklerinde benim bir şekilde payım vardır. Yıllar sonra da yine aynı çalıştığım şirketteki patronumun tavsiyesiyle onlar saç ektirdiler. Buradayım ve şu ana kadarki durumdan çok memnunum. Soğuk, çok mekanik bir şey bekliyordum ama gerçekten herkes inanılmaz doğal. Ee, bu da şöyle bir artı getirdi. Ben de rahatladım geldiğimden beri. Yani aslında Estecenter şunu çok güzel kurmuş bu anlamda. Hem çok kurumsal bir yapı ama bunun içinde çok doğal ve çok natüreller. Bu da gelen kişiyi rahatlatıyor. Çok hastane adamı değilim. Ee, genelde böyle yerlere giderken de bir enteresan tedirgin olabiliyorum ama bugün bir rahatlığım var üstümde. O da dediğim gibi yine buradaki ekibin bana verdiği rahatlıkla alakalı bence. Sektörde ismi bu kadar önde olan bir markayla bir şey yapıyorsan herhangi bir sorun yaşamayacağımdan adım kadar emindim. Tahmin ediyorum jilet gibi geçecek her şey.